Aynısını yapacaksın ha. Hele şükür ya. Bari yarısı kaldı. Bağlanmıyor. Yayın gelmiyor. Sinyal gelmiyor. Geç geliyor. Geç kalıyor. Tekerin birisi sıfırda. Kamyon ancak yan durup da boşaltabiliyor. Bu şekilde manevra yapması için yer yok. Dar yer. Tehlikeli tumba. Cumbadak aşağı. Vine. Evet. Tumbadan aşağı düşmeden dökebilecek mi? Düşmeden dökeceksiniz. Kapağın açılmasına dikkat edeceksiniz. Kapak açılmazsa kamyonun damperi kaldırırsanız tehlikeli olur. Ya da yanına çok yaklaşırsanız bu tarafa yatıverir. Bu aşağı. O yüzden düşmeden dökeceksiniz. Yoksa düşersiniz. Beyazoğlu. Olgun Beyazoğlu hepinize selam veriyor arkadaşlar. Beyazoğlu Hafriyat'tan Olgun Beyazoğlu ve Hakan Beyazoğlu. Burası Haymana. Polatlı'dan Haymana'ya gelip çalışan ekip.
En iyi çaldığım müzik aleti korna.
Bir daha alalım.
En iyi çaldığım müzik aleti korna.
Evet, kesinlikle. Arkadaşlar Olgun Beyazoğlu. Beyazoğlu Hafriyat'tan. Merhaba Burak.
Bugün değişik bir yerdeyiz.
Olguncuğum, makinede veya kamyonda filtre, yağ değişimleri ilgili çalışma yaparsan haber ver.
Daha yeni yaptık ama
Yaptığın zaman haberim olsun. Arkadaşlar kanalda var. Kanalda var. Araçlarla da var. Makinelerle, kepçelerle de var. Filtre değişimleri, yağ değişimleri, bakım çalışmaları var. Diğer videolar, eski videolar izleyin. Kanalın derinliklerine, arka sayfalarına doğru dolaşın. Ne yapıyor? Belediye mi yapıyor? Şahıs mı burayı?
Şahıs. Belediye satmış burayı. Belediye satmış. Belediyenin de önceden belediyenin parkıymıştı.
He.
Şahıs almış. O da komple dolgu olduğu için çok aşağı.
Hafriyatı sağlam yeri bulacak.
Aynen.
Bina konut mu yapacak buraya abim?
Bina daire olacak.
Hayırlı olsun diyelim, ne diyelim. Hüso dayıyı biraz çekeyim gideyim.
Çek çek.
Biraz ilerleyelim arkadaşlar.
Ama gaza getirme ha.
Yok yok, benden kaçıyor kameradan zaten.
Dün akşam aslında onu hamamda çekeydin iyiydi.
Hamama mı girdi dün kaplıcıya? Çekerdim ama kaçardı yine. Hamamdan bir yerde beni gördü mü kamerayı valla peştembali de kapatmadan kaçardı. Evet beyler. Hüso dayı doldu. Şanslı şanslı. Şanslı. Tam ben geldim düt dedi. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Uzaktan belki daha iyi fark ederiz. Şuradan kenardan tumbadan dökmeden düşmeli. Sayma marshmallow çekmekten vazgeçtim. Çekmeyeceğim.
Bakın kamyon Hüso dayı izleyin, yan yan yaklaşıp çekecek. Çünkü tekerin biri tam tam kenarda düştü. Tekerin biri düştü. Tekerin biri düştü ama dingiller düştü. Çekici sağlamda. O şekilde kaldıracak. Arka kapak açılırsa sıkıntı yok. Malzeme akar gider. Açılmazsa kamyonu da alır gider. Açıldı. Açıldı. Teşekkürler Burak. Teşekkürler paşam. Çalışıyoruz. Görüyorsunuz. Tumbanın ucunda, tehlikenin, bıçağın sırtında çalışmak. Hafriyatçılarda. Biraz da yükleme izliyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. Çılgın operatör burada bu arada. Çılgın operatör çalışıyor arkadaşlar. Çukurlara girip çıkmasıyla, deli gibi inmesiyle ünlü bir operatörümüz. Ve aleyküm selam. Hayır Burak, bugün burası sadece. Birkaç gündür yoktum zaten. İstanbul, Bursa, Antalya gibi şehirlerimize gittim. Oralardan canlı yayın yaptım. Sadece Antalya'dan bağlanamadım. Fırsatım olmadı.
Yengeyle gittin. Yalnız gitsen öyle sana.
Öyle yerlere yalnız mı gideceğim? <laughs> Özellikle Antalya'ya.
Ya neresi olursa olsun yalnız gidecek.
Biz Ayşe Hanım'la birlikte gittik de gezdik.
Bulamadın mı bir bahane?
He, yok. <laughs> Ayşe Hanım'la birlikte İstanbul'a gittik. Oradan Bursa'ya geçtik. İnegöl'den gelirken de Konya'dan aslında 4-5 tane şehri bir arada gördük.
Konya üzerinden mi geldin?
Gelirken Konya Akşehir üzerinden geldim. Orada bir baraj kenarından geçtim. Boğaz turu yaptık. Çok güzeldi İstanbul'da. Boğaz turu canlı yayınım var arkadaşlar Ayşe Yıldız TV'de.
Balık ekmek yedin mi?
Balık ekmek yedim, evet. <laughs> Galata Köprüsü'nün altında yedim hem de.
Çok günlerim geçti orada.
He?
Çok günlerim geçti orada.
Ya. Boğaz turu yapmak isteyenler, canlı canlı Boğaz turu yapmak isteyenler başlangıcından sonuna kadar videosunu çektim. Canlı yayında İstanbul'da Boğaz turu sanırım başlık. Ayşe Yıldız TV'de girip izleyebilirsiniz. Başladığımız noktadan bittiğimiz noktaya gelene kadar.
Bedava Boğaz turu. Videoyu izledin mi tamam.
Oradaki tadı vermez ya.
He?
Oradaki tadı vermez.
Muhakkak ki vermez. Akşam üzeriydi. Serinlikte çok güzel bir turdu.
İstanbul gezilecek bir şehir, yaşanacak bir şehir değil.
Aynen. Devam. Pekala arkadaşlar, yayınımız sona eriyor. Hoşça kalın. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.